Ha, şurada bir çıkış kapısı var çocuklar. Evet evet çıkış kapısı bulduk. Çabuk çabuk buradan girelim. Çabuk çabuk. Kaan, burada bir mezar var.
Mezar mı?
Kaan baksana.
İçeriden geliyor.
Kaan, ses buradan geliyor galiba.
Buradan değil mi?
Açalım mı kapıyı? İçerisi de karanlık gibi. Açalım bakalım çocuklar, sessiz olun. Çok karanlık burası, durun durun. Hadi bakalım çocuklar, gezdiniz gezdiniz evimize geldik. Çok da yorulduk, artık evimize çıkalım. Hadi bakalım, kitle arabayı Kaan. Gidiyoruz, yürüyün bakalım. Eğlendiniz mi bugün? Evet. Bayağı da gezdiniz, akşam gezmesi yaptık, evimize geldik. O da ne? Çocuklar şşt, durun. Bu ses neydi Kaan?
Sesi duydunuz mu?
Kaan, bir ses geliyor. Şu taraftan.
Şuradan, şuradan geliyor, şuradan.
Kaan nereden geliyor?
Şuradan geliyor bak, gel gel.
Çocuklar gelin.
Gel gel.
Gelin. Şşt, sessiz olun. Çocuklar. Ablanın elini tut Melis. El ele tutuşun Deniz, babanın elini tut. Çok korkunç bir ses geldi. Ah, Hile geliyor. Kaan bu taraftan geliyor galiba. Yürüyün şu tarafa bakalım. Şuradan geliyor değil mi, karşıdan? Bak sanki ses gittikçe yaklaşıyor. Bu ne böyle?
Bak bir daha geldi.
Yürü yürü.
Sanki aşağıdan geliyor gibi ya.
Biri gülüyor sanki böyle kötü kötü. Ne bu böyle ya?
Aşağıdan geliyor gibi.
Aşağıdan mı geliyor? Dur dur, sessiz olun. Biraz daha dinleyelim. Bak bak bak, biri bağırıyor.
Aha yine geldi. Gel gel.
Çocuklar, şş, çocuklar çok sessiz olun. Deniz ablanın elini tut çabuk Deniz.
Gel gel.
Birbirinizden ayrılmayın.
Çok ürkütücü değil mi?
Çocuklar birbirinizden ayrılmayın, sessiz olun, tamam mı?
Acaba şuradan mı geldi?
Kaan. Şş, çocuklar galiba şuradan geliyor. Kaan çok korkuyorum ya, bakmayalım biz bu sese. Kaan baksana gittikçe yaklaşıyor. Aşağıdan geliyor. Çocuklar.
Acaba oradan geliyor olabilir mi?
Ya burası da çok korkunç bir yer. Ben buraya ilk defa geliyorum. Çok, burası çok gizemli bir yer çocuklar. İlk defa geliyoruz buraya. Dur yavaş yavaş. Melis gitme. Babanın elini tut Melis. Melis çabuk babanın elini tut. Çok korkunç bir ses geliyor oradan. Tut tut ablanın elini tut. Sessiz olun. Durun. Çocuklar durun. Durun yavaş yavaş yavaş. Melis yavaş. Sessiz olun.
Aha. O taraftan geldi.
Kaan orası çok karanlık.
Şuradan geldi ama. Bu taraftan geldi.
Buradan mı geldi?
Evet.
Hayır bak buradan geliyor Kaan.
Dinliyorum.
Çocuklar buradan geliyor. Gelin bakalım şu karanlık yerden geliyor.
Karanlık burası ya.
Evet. Kaan ışığı açtım. Dur telefonun ışığını açalım. Sen de aç Kaan. İpek telefonun ışığını aç. Koş koş koş.
Arkadaşlar ki. Aha telefonum kapanmış.
Ah Kaan şarjın mı bitti?
Yo yüzde yüzdü.
Kaan'ın telefonu kapan. Hah, İpek aç kızım ışığı.
Seninki açık mı? Acaba bana mı yapıyorlar?
Dur dur. Kaan önden git. İpek çocukların elini tutun.
Çocuklar sessiz olun lütfen, burası çok karanlık. Kaan nereye geldik biz böyle?
Şuradan geldi.
Kaan şu taraftan geliyor.
Bu taraftan geldi.
Evet evet oradan geliyor. Yavaş yavaş şu tarafa yürüyün.
Gel gel.
Kaan burası çok korkunç. Ben de korkuyorum anneciğim, burada ne var böyle? Ben buraya ilk defa geliyorum. Çocuklar burada hiç araba da yok. Bir tane araba. Oraya mı saklanmıştır? Bence şurada gel Kaan. Kaan sanki buradan geliyor. Melis Melis. Kaan burada bir mezar var.
Mezar mı bu?
Kaan baksana. Bu ne mezarı böyle? Gizemli bir mezar var burada. Ne bu böyle?
Mezar.
Kaan bizim binanın altında yatır mı var? Türbe mi var yoksa?
Ben çok korktum, kaçalım.
Bak anneciğim burada bir mezar var.
Yine ses Bu taraftan geliyor.
Ses geliyor. Mezardan gelmiyor Kaan. Ne oldu Kaan? Ne oldu?
Bak tüylerime bak.
Hey, Kaan çabuk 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 şu tarafa gidelim. Galiba bu bizi duydu. Gel Melis gel çabuk, elimi tut anneciğim. Gizemli ses şu taraftan. Çocuklar nereden geliyor bu ses? Hey, Kaan ben korkuyorum ya.
Ben de çok korktum ya.
Hadi biz buradan nasıl eve çıkacağız? Eve çıkalım. Kaan burada kaybolduk. Burası neresi?
Şurada bir şeyler var.
Ne var orada?
Bilmiyorum, kaçalım.
Çocuklar, Kaan, Kaan biz eve gidelim, ben burada korkuyorum.
Hadi eve gidelim. Ben çok korktum, kaçalım. Kaçalım.
Hadi çocuklar, nerede buradan çıkış var mı? Melis gel, babanın elini tut kızım. Tutuşun el ele. Ha, şurada bir çıkış kapısı var çocuklar. Evet evet çıkış kapısı bulduk. Çabuk çabuk buradan girelim. Çabuk çabuk çabuk.
Çık oradan.
Çabuk giriş kartını bas. Melis, Melis gel çabuk. İpek gelin çabuk.
Geçin çabuk.
Yavaş. Şşt. Aa, Kaan burada daha çok ses var. Durun bir. Evet evet ses yaklaşıyor.
Güzel. Güzel anne bak.
Evet anneciğim. Ne var orada?
Burada yatır mı var, ne var?
Aa, burada gizemli bir kapı var çocuklar.
Yatır mı?
Çocuklar, gizemli bir kapı var.
Arap oldu.
Dur dur. Acaba ne var arkasında? Kaan ne var bu kapının arkasında? Sen hiç geldin mi buraya?
Anne.
Hı.
Burası
Kaan açalım mı kapıyı acaba ne var? Ses buradan mı geliyor? Galiba.
Sessiz oluyor.
Kaan ses buradan geliyor galiba.
Değil mi?
Açalım mı?
Açalım mı kapıyı? İçerisi de karanlık gibi.
Bilmiyorum.
Açalım bakalım çocuklar, sessiz ol. Çok karanlık burası, durun durun.
Ay korktum.
Ne var orada? Hadi çocuklar çabuk kaçıyoruz kaçıyoruz kaçıyoruz. Ses buradan geliyor. Galiba peşimizden gelecek. Çabuk kaçın kaçın kaçın.
Çabuk kaçın çocuklar. Kaan çabuk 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 kaçın çocuklar. Çabuk çabuk çabuk. Gizemli sesi bulduk ama ne olduğunu bulamadık.
Ne olduğunu bilemiyoruz.
Arkadaşlar bu ses ne sesi olabilir? Biz bulamadık. Ay, çabuk kaçın. Bakayım geliyor mu arkamızdan? Kaan kimse yok galiba. Bizim sitede böyle bir yer varmış Kaan. Eksi ikilerde, eksi, eksi üçlerde. Mezar bulduk. Gizemli bir kapı bulduk arkadaşlar. Acaba o kapının arkasında ne var? Biz bilmiyoruz, gerçekten korktuk. O yüzden bakamadık. Siz yorumlara yazın. Çabuk aç kapıyı, tamam anneciğim.
Evimize girelim, gel çabuk.
Çabuk aç kapıyı, eve giriyoruz. Tamam. Çabuk çabuk gel eve Melis.
Çabuk gelin, çabuk gelin.
Çabuk çabuk çabuk.
Çabuk çabuk.
Kaan ışığı aç.
Çabuk gel.
Tamam gel. Girin anneciğim, çabuk çabuk. Geliyor mu acaba bakayım? Kaan gelmiyor mu? Bize çok kızdı, o kapının arkasında ne vardı?
Kapıyı kapatalım, bilmiyorum. Sanki o kapıya doğru bir şey geldi. Ben o yüzden kaçtım.
Sen gördün mü ne olduğunu?
Çok gördüm gördüm bak.
Acaba ne var orada?
Bak bilmiyorum.
Arkadaşlar biz çok korktuk.
Arkamda.
Evet. Kapının arkasına bakamadık.
Dur dur.
Çabuk çabuk kapıyı kapat. Belki de bizi gör. Kaan ne yapıyorsun? Kaan ayakkabıları ne yaptın? Kaan. <laughs> Kaan çok korktun ya. Sen niye bu kadar korkuyorsun? Sen babasın, bizi koruman lazım. Bu...
Korudum sizi.
Kaan bu kadar korkamazsın. Bakar mısın ya? Korkudan ölecekti. Deniz baban çok korktu. Tamam kapıyı da kilitledik, artık gelemez o neyse. Kaan ne vardı o kapıyı sen daha önce gördün mü?
Arkadaşlar sizce aşağıda ne olabilir? Yorumlara yazın olur mu?
Biz o kapıyı açarız. Bir dahaki videomuzda o kapıyı açıyor muyuz çocuklar? Kapının arkasında ne olduğuna bakıyor muyuz çocuklar? Hadi bakalım, beğen butonuna yükleniyoruz arkadaşlar.
Açacağım o kapıyı. beş yüz like.
Cesaret verin Kaan abinize. <laughs> Kaan abinize cesaret verin arkadaşlar. Bekliyoruz.